Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun BİM'e geldik. on lirayla neler alabiliriz diye bakacağız. O zaman hemen başlayalım.
Hemen başlıyoruz. Hadi koşalım. Koş koş koş. Evet, on T L'miz elimizde. Evet, hadi bakalım.
Evet.
Nisa, e, iyi hesaplayacağız.
Şu an geldik, gözüme bir şey çarptı.
Evet, on T L'yi geçmiyoruz.
Çubuk kraker var arkadaşlar burada.
Evet, ne kadarmış o? bir otuz beş olur.
Alabiliriz.
Tabii, o olur.
Evet. Şimdi başka ne alabiliriz? Etobus var arkadaşlar. Bir tane alırım.
Evet, onlar fiyatlarına bir bakalım hemen.
Şu bir tane daha alabiliriz.
Evet, olur, alırız. Tamam.
Ararım bir tane daha.
Evet.
Şimdi bir de şunlardan alırım.
Neymiş şu kızım?
Su.
bir altmış beş. Evet, olabilir. Ben sana yardım edeyim. Hı. Al bakalım.
Evet.
Evet.
Ee,
Halley vardı şurada herhalde. Onlar da uygun fiyatta oluyor.
evet onlardan da tamam.
Bir bakabilir miyiz? Heh.
Bunu da alabiliriz.
Ne kadar? bir yirmi beş. Uyar.
Evet.
Al kızım. Bakayım sepetimizde neler var.
Şimdi bak.
Hala bütçemiz şöyle var.
Evet.
Hala bütçemiz var. Hadi bakalım.
Gelin o zaman şöyle bir
Geliyoruz hanımefendiciğim. on T L'ye bayağı doldu vallahi sepet. Hala bir şeyler alacağız.
evet.
Hadi bakalım maşallah. Bir de hayat pahalılığı diyorlar.
Arkadaşlar bu arada e, Kinder'in içinde mikrop varmış arkadaşlar.
Heh.
O yüzden Kinder'den almıyoruz.
Heh, bu bilgi için teşekkür ederiz.
Evet.
Şu, e, şunlar, evet şunlar.
Bir tane şey puding ararım anne.
Şunlardan mı alalım?
Evet.
Şu mu?
Hı hı.
Ne kadarmış bu? Heh, olur.
Tamam alalım.
Olur, atıyoruz efendim hemen.
Tamam.
Evet.
Evet. Buradan başka bir şey aramayız.
Tamam.
Geçiyoruz artık sayfaya.
Evet.
Aslında sakız da alabiliriz arkadaşlar bir tane.
E bakalım sakızlara. Hadi bakalım. Nerede sakızlar?
Şuradan bakalım.
Hadi bakalım. Fiyatlarını iyi hesaplayalım.
Bir tane şey var, sakız.
bir yetmiş beş olur.
Çilek alıyorum bir tane.
O olur.
Evet arkadaşlar. Aldık.
Şimdi kasaya gidiyoruz. Kasada evet, şimdi abisi okuyor. Hadi bakalım. Abi okusun bakalım. Ne kadar tuttu şu an için?
Şu an altı doksan beş.
altı doksan beş. İyi Nisa, şu an hala. Dur şuradan bir bakalım. Evet.
on T L beş kuruş.
on T L beş kuruş mu?
Hı hı.
Aa, ne oldu şimdi?
beş kuruş fazla çıktı.
beş kuruş. O, ne yapacağız beş kuruşu? Nisa, bir planın var mı?
Anneden borç alacak.
Bir, e, o zaman ben sana beş kuruş vereyim, olur mu Nisa?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım abiye ver.
Tamam. Ay şöyle vereyim.
Hı hı.
Buyurun.
Koyalım.
Onları benim çantama koyalım. Poşet parası da vermeyelim.
Tamam.
Sen elinde biriktir onları kızım. Hepsini çantamıza koyacağız. Aferin kızım. Heh, al kucağına. Ah, çok teşekkür ediyoruz. Fişimizi de unutmayalım.
Hayır. Hayır.
Teşekkürler. Hadi bakalım Nisoş. Evet, on T L beş kuruşluk e, fişimiz. on T L'ye kucak dolusu e, yiyecekler.
Çantamıza doldurma.